Evet arkadaşlar, şimdi de S B S İl'de çıkmış soruları çözeceğiz. Birinci sorudan başlıyorum. Soruyu okuyorum ilk önce. Atatürk'ün Türk tarihinin kurumunu açması, arkeolojik kazıları başlatması gibi uygulamaları aşağıdaki bilim dallarından hangisini geliştirmeye yöneliktir? A. Dini bilimler değildir. B. Fen bilimleri değildir. C. Matematiği değildir. D. Sosyal bilimleri. Daha önce de demiştik, arkeoloji ve tarih sosyal bilimler içerisinde yer almaktadır. İkinci sorumuzda arkadaşlar Nizam Mülk'ün bir resmi var ve bir konuşma metni var. İlk önce soruyu okuyoruz. Nizami Mülk'ün Siyasetname adlı eserinde bir bölüm okudunuz. Buna göre Siyasetname'nin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Burada konuyu arayacağız. Bütün sultan ve emirlerin bu kitabın içindekileri bilmekten başka çaresi yoktur. Dikkatlice okuyup anladıklarında dost ve düşmanın durumunu daha iyi fark edecekler. Doğru tedbir almaları daha da kolaylaşacaktır. Çünkü burada verilen bilgiler sayesinde dergah, bergah, divan, meydan meclisi, mal ve vergi işlerini, halk ve ordunun durumunu anlayacaklardır. Buna göre A. Devlet yönetimi. Evet arkadaşlar, dikkat ederseniz anlatılanların hepsinde devlet yönetimiyle ilgili bilgiler vardır. Bizim aradığımız şık A şıkkı ama diğer şıkları da bir okuyalım. Sanatı geliştirmesi. Sanatla ilgili bir konu yoktur. Kültürel gelişme. Yine kültürle ilgili de bir gelişme yoktur konu içerisinde. D. Bayındırlık. Bayındırlıkla da alakalı bir şey yoktur. Aradığımız şık devlet yönetimi A. Evet arkadaşlar, üçüncü soruya geçiyoruz. Bir çocuk var ve metin konuşması var. İlk önce yine soruyu okuyoruz. Sümerli çocuğun bu anlatımına göre Sümerlilerin dünya uygarlığına katkısı hangi alanda olmuştur? Arayacağımız şey dünya uygarlığına hangi alanda katkıda bulunmuşlardır? Metni okuyorum. Ülkemin bilginleri ay ve güneş tutulmasını, ay yılı takvimini hesapladı. Güneş sistemindeki beş gezegeni ve burçları buldu. Ziggurat adını verdiğimiz tapınaklar aynı zamanda birer gözlemeviydi. Buna göre şıkları okuyorum. A. Matematik. Baktığımız zaman matematikle ilgili bir şey yoktur. B. Astronomi. Baktığımız zaman uzayı araştırmışlar. O zaman bizim aradığımız astronomi. Ama diğer şıkları da okuyorum. Tarih. Yine konuda tarihle ilgili bir şey yoktur. D. Tıp. Tıpla da ilgili bir şey yoktur. Aradığımız seçenek B. Astronomi.
Dördüncü soruya geçiyorum. Bir tablo verilmiş. İlk önce soruyu okuyorum. Verilen eşleştirme tablosundaki boş yer aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanmalıdır? Uygarlıklar verilmiş isimleri ve yaptıkları verilmiş. Frigler, başkentleri Polatlı yakınlarındaki Gordion'dur. Sümerler yazıyı icat ettiler. Soru işareti, parayı ilk defa onlar kullandılar. Hititler tarihte ilk yazılı antlaşmayı imzaladılar. Bu boşluğa parayı ilk bulan medeniyeti yazacağız. Parayı ilk bulan medeniyet Lidyalılar. Aşağıdaki seçenekten Lidyalıları arıyorum. A. İyonlar değil, B. Asurlular değil, C. Lidyalılar, D. Urartular değil. Aradığımız seçenek Lidyalılar. C şıkkı. Beşinci soruya bakıyoruz. Bir kız çocuğu konuşuyor. Merhaba, ben Zelda. Ekvatorun kuzeyinde, Büyük Okyanus'un kıyısında küçük bir sahil şehrinde yaşıyorum. Yaşadığım yer haritada kaç numaralı nokta ile gösterilmiştir? Hemen bakıyoruz. Ekvatorun kuzeyinde dediğine göre şurası ekvator çizgisi ise güneyindeki şu bölgeyle şu bölgeyi iptal ediyoruz. Ve Büyük Okyanus'un kıyısında diyor. Büyük Okyanus'u bakıyorum. Büyük Okyanus burası ve şurası. Ama işaretli olan yer şu dördüncü şehir. O zaman nedir? Dördüncü kısımdadır. Doğru şık D şıkkıdır. Altıncı soruya bakıyoruz arkadaşlar. Öğretmen Ayşe'ye Türkiye'nin yer şekilleriyle ilgili araştırma ödevi verip belirlediği ve akarsu isimlerinin listelemesini istemiştir. Ancak öğretmeni bir bölü beş yüz bin ölçeğindeki Türkiye fizik haritasından yararlanan Ayşe'nin listesindeki isim sayısını az bulmuştur. Buna göre Ayşe'nin ödevini daha fazla dağ ve akarsu ismi yazabilmesi için aşağıdakilerden hangi ölçeğe sahip Türkiye fizik haritasının bakması gerekmektedir? O zaman büyük ölçekli bir harita kullanması lazım. beş yüz binden küçük olması lazım. Çünkü beş yüz bin kez küçültülmüş, fazla bir şey bulamamış. O zaman beş yüz binden daha küçük düşür, rakamsal olarak düşük olması lazım ki daha çok bilgiye ulaşabilsin. Bakıyoruz seçeneklere. A bir bölü yüz bin, bu uygundur ama diğer seçeneklere de bakıyoruz. B bir bölü altı yüz bin, bu değildir, beş yüz binden büyüktür.
C bir bölü sekiz yüz bin, bu da beş yüz binden büyüktür, değildir. D bir bölü on milyon, bu da yine değildir çünkü beş yüz binden büyüktür. Küçük olan A'dır. Daha çok ayrıntıya ancak bir bölü yüz bin ölçekli bir haritada daha kolaylıkla bulabilecektir. Evet arkadaşlar, yedinci sorumuzda bir harita var ve bu harita dörde bölünmüş. Ve soruyu okuyorum. Yukarıda Mısır ülkesinin haritası dört bölgeye ayrılarak gösterilmiştir. Nüfusu en az olan bölge ve bunun nedeni aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bakıyorum arkadaşlar, şuradaki işaretlerle burada nerelerde var diye. Bu bölge sınırı çizgiler. Bu da petrol ve doğal gaz kaynakları. Bakıyorum. Birinci bölgede petrol ve doğal gaz kaynakları var. Tarım alanları. Bakıyorum ikinci ve dördüncü bölgede de tarım alanları var. Şuraya bakıyorum. Burada bir şey göremiyorum. Şimdi seçenekleri okuyalım. A bir numaralı bölgedir. Çünkü zengin petrol ve doğalgaz üretim alanıdır. Arkadaşlar bir numaralı bölgede doğalgaz ve petrol olduğuna göre buranın nüfusu fazladır. Çünkü maden vardır. Buralarda da fabrikalar olacaktır. Bu yüzden nüfus fazladır. iki. Numaralı bölgedir. Çünkü Nil Nehri'nin verimli deltası ve Süveyş kanalı buradadır. Bakıyorum yine verimli topraklar varsa bu bölgenin nüfusu yine fazladır. Çünkü tarımın olduğu yerde nüfus fazladır. C. üç numaralı bölgedir. Çünkü büyük bir çölle kaplıdır. üç numaralı bölgeye bakıyorum, çölle kaplı. O zaman nedir? Nüfusu en az bölge üç nolu bölge olması lazım. Doğru şık C ama D'yi de okuyoruz. dört numaralı bölgedir. Çünkü Nil Nehri ve Asvan Barajı'nın suladığı tarım alanları bulunmaktadır. Yine dördüncü bölgede bir tarım alanıdır. Bu yüzden nüfusu fazladır. O zaman C en tenha yer C bölgesidir. Çünkü çöllerle kaplıdır. Sekizinci sorumuzda bir metin vermiş. Metin okumadan önce soruyu okuyoruz. Metne göre kasabanın gelişmesini sağlayan temel unsur aşağıdakilerden hangisidir? Kasabanın gelişmesini sağlayan temel unsuru arayacağız yukarıdaki metinde. Babamın anlattıklarına hala inanamıyorum. Bugün yaşadığımız şehir otuz yıl önce balıkçılık ve hayvancılıkla geçinen, kendi ihtiyaçlarına yönelik sebze ve meyve yetiştiren küçük bir sahil kasabasıymış. Etrafı dağlık olduğu için yolu da yokmuş, elektriği de. Çevresindeki dağlarda bakır yataklarının bulunmasıyla kaderi değişmiş. Burada Bakır yatakları bulunmuş. Bunun altını çiziyoruz ve devam ediyoruz. Bakır işleyen tesisler, modern yollar yapılmış. Başka yerlerden de kasabaya çok sayıda insan yerleşmiş. Ticaret hayatı canlanmış. Eskiden iki bin kişiye aşmayan nüfusu bugün iki yüz bin kişiye yükselmiş. Buradaki temel unsur bakır yataklarının bulunması. Aşağıda bakalım. A. Bakır madeninin bulunması doğru seçenek ama diğer seçenekleri de okuyoruz. Modern yolların yapılması. Bu bakırın bulunmasından sonra ortaya çıkmış. Bu değildir. Kasabanın göç alması. Kasabanın göç alması yine bakır madeninden sonra ortaya çıkmış. Bu da değildir. Ticaret hayatının gelişmesi. Ticaret hayatı yine bakırdan sonra ortaya, bakır madeninin bulunmasından sonra ortaya çıkmıştır. Bu da değildir. Aradığımız seçenek A seçeneğidir. Dokuzuncu sorumuza geçiyoruz. Yine bir metin var. İlk önce soruyu okuyorum. Böyle bir durumda komşu ülkelerin yapması gereken aşağıdakilerden hangisidir? Metni okuyorum. iki bin yedi yılının Ağustos ayında Yunanistan'ın çeşitli yerlerinde birbirine yakın zamanlarda büyük orman yangınları çıkmıştı. Yunanistan tarafından büyük mücadeleler yapılmasına rağmen araç ve personel yetmediği için günlerce söndürülemeyen orman yangınları pek çok insanın ölümüne ve evsiz kalmasına sebep olmuştu. Doğal dengeyi bozan yangınlar çevre ülkeleri de tehdit etmiştir. Böyle bir durumda komşu ülkelerin yapması gereken aşağıdakilerden hangisidir? Bakıyoruz A şıkkına. Yangınların çıkış sebebini araştırmak. Bu o ülkenin yapması gereken bir şey. O ülkeyle olan ticareti kesmek. Bu yine o ülkeye ambargo uygulamak demektir. Bu da yapılmaz. C. Araç gereç ve personel yardımında bulunmak. Bu doğru bir davranıştır. Çünkü ihtiyaçları var. Diğer şıkkı da okuyorum. Yangınları o ülkenin kendi imkanlarıyla söndürmesini beklemek. Onları çaresiz kendi başlarına bırakmak. Bu da yine olumlu bir davranış değildir. Aradığımız seçenek C seçeneğidir. onuncu soruya geçiyoruz. İki tane şekil verilmiş, resim verilmiş. Birisinde bin dokuz yüz doksan beş yılında çekilmiş aynı bölge. Birisi de iki bin sekiz yılında çekilmiş. Arasındaki farklara bakıyoruz. doksan beş yılındakinde ormanlar fazla, evler az. iki bin sekizde ise ormanlar azalmış, evler çoğalmış. Şimdi buna göre sorumuzu okuyoruz. Birinci şekilde gösterilen yamaç gür ve sık ağaçlarla kaplı iken yoğun ağaç kesimi sonucu yapılan tahribatla ikinci şekildeki duruma gelmiştir. Bu değişimle beraber resimdeki köy aşağıdaki verilen doğal afetlerin hangisinin tehlikesi altına gelmiştir? Arkadaşlar, Eğer bir bölgedeki ormanlar kesilmişse orada sel ve heyelan olur. Buna göre bakıyoruz. A şıkkı yangınların, yangınlarla alakası yoktur. B deprem, depremin yine ormanlarla alakası yoktur. C volkanik patlama, bu bölgede volkanik bir dağ resmi görmüyoruz. C şıkkı da değildir. D sel ve heyelan, aradığımız şık D'dir. Çünkü ormanlar kesilince sel ve heyelan olur. Evet arkadaşlar, on birinci soruya bakıyoruz. Bir tablo verilmiş. Tablolardan, karelerden bir tanesi de soru işareti konulmuş, boş bırakılmış. İlk önce soruyu okuyoruz. Yukarıdaki şemada soru işareti olan kutuya aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? Biz bakıyoruz tablomuz ne ile ilgili? İlgi, istek, yetenek ve eğitimine uygun bir mesleğe sahip olan insanlar. Mesleği tarif etmiş niteliklerini. Bir, işini en iyi şekilde yapar. Doğrudur. Zamanından, enerjiden, malzemeden ve emekten tasarruf eder. Doğrudur. Yenilik ve gelişmelere açıktır. Doğrudur. Buna göre hangisi yazılamaz? Aşağıdakilerden o zaman üç tanesi yazılabilir, bir tanesi yazılamaz. A. Bütün mesleklerde başarılı olur. Ama burada diyor ki ilgi, istek, yetenek ve eğitimine uygun bir mesleğe sahip olan insan. Bir mesleğe sahip olan. O zaman bu değildir. Ama diğer seçeneklerde okuyoruz. B. Ülke ekonomisinin gelişmesine katkı sağlar. Doğrudur. Çalışma verimliliği artar. Doğrudur. Kendine güven duyar. Bu da doğrudur. O zaman oraya gelmeyecek tek bir cümle var. Bütün mesleklerde başarılı olur. Evet arkadaşlar, burada da on ikinci sorumuzda da dört tane öğrencimiz var. Bunlar kendi metinlerini, konuşmalarını gösteriyor. İlk önce soruyu okuyalım. Aşağıdaki öğrenciler farklı yönetim biçimlerini anlatmaktadır. O zaman her öğrenci farklı bir yönetim biçimini anlatmıştır. Hangi öğrencinin anlattığı yönetim biçimi demokrasinin temel ilkelerine uygundur? O zaman biz neyi arayacağız? Demokrasiyi arayacağız bunlar içerisinde. Burak'ı okuyorum. Burak ne demiş? Devleti kral, hükümdar gibi ünvanlarla verilen tek bir kişi yönetir. Kral verdiği kararlar nedeniyle sorgulanamaz. Bu monarşi yönetimidir, demokrasi değildir. Burak'ı aşağıdan hemen siliyorum. Devlet yöneticileri belli bir süre için halkın oylarıyla seçilir ve halk adına ülkeyi idare eder. Yöneticilerin uygulamaları eleştirilebilir. Elif bunu demiş. Elif demokrasiyi tarif etmiş.
Aradığımız seçenek bu ama diğerlerini de okuyalım. Ahmet ne demiş? Ahmet, yöneticiler devlet dini kurallara dayanarak yönetir ve bu yönetim biçimi asla eleştiri kabul etmez. Bu da teokratik yönetim biçimidir. Ahmet'i de siliyorum. Damla'ya bakıyorum. Damla demiş ki devlet yöneticileri bir grup azınlık tarafından seçilerek göreve getirilir. Yöneticiler halka değil azınlık gruba karşı sorumludur. Bu da oligarşik yönetim şeklidir. Damla da değildir. Aradığımız seçenek B'dir. on üçüncü soruya geçiyoruz. Soruyu okuyorum. Aşağıdaki kişilerin hangisinin davranışı karşılaştığı bir sorunu hak ve sorumluluklar doğrultusunda çözdüğüne örnek olamaz? O zaman üç tanesi hak ve sorumlulukları doğrultusunda çözmüş, birisi çözmemiştir. A. Maddi durumu iyi olmayan Mert'in istediği eğitim alabilmek için yardım derneklerine başvurması. Bu Mert'in en doğal hakkıdır. Bu aradığımız seçenek değil. Aldığı bilgisayar bozuk çıkan Ayşe Hanım'ın bozuk bilgisayar sattığını kabul etmeyen mağaza sahibinin yetkili birimlere dilekçeyle şikayet etmesi. Bu da Ayşe Hanım'ın yine hakkıdır. Dilekçeyle başvurması. C. Marketten yeni satın aldığı bir ürünün tüketim tarihinin geçmiş olduğunu fark eden Murat Bey'in o ürünü çöpe atması. Arkadaşlar bu hakkımız değildir. Eğer bir satın aldığımız bir ürün tarihi geçmişse bunu geri iade ediyoruz ve onlar hakkında da şikayet dilekçesinde bulunuyoruz. Aradığımız seçenek bu ama diğerini de okuyorum. Ses sanatçısı Gülay'ın çıkardığı albüm korsan satışını yapanlara mahkemeye vermesi. Bu da Gülay Hanım'ın doğal bir hakkıdır. O zaman aradığımız seçenek C. on dördüncü soruya geçiyorum. İlk önce soruyu okuyorum, sonra metni. Buna göre Uygurlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Uygurlarla ilgili söylenemeyenlere bakacağız. Uygurlardan günümüze mal edinme, satış protokolü, ipotek senedi, ortaklık kurma, evlatlık verme, iş sözleşmesi, vasiyetname, vakıfname gibi hukuki konular kapsayan belgeler kalmıştır. Buna göre Uygurlarla ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi söylenmez? Bakıyoruz. A. Ekonomik yaşam yasalarıyla düzenlenmiştir. Bakıyoruz. Mal edinme, satış protokolü demiş. Evet, bu söylenebilir. B. Zamanlarına göre çok ileri ve uygar bir toplumdurlar. Bu da söylenebilir. Çin'den ipek ve tarım ürünleri almış, canlı hayvan ihraç etmişlerdir. Metinde böyle bir şey geçmiyor. Aradığımız seçenek C ama D'yi de okuyoruz. Yönetim anlayışlarında hukuki düzenlemelerin önemli bir yeri vardır. Bakıyoruz. Her alanda hukuki düzenlemeler yapmışlar. Bu da söylenilebilir. Söylenilemez olan C. Çin'den ipek ve tarım ürünleri almış, canlı hayvan ihraç etmişlerdir.
on beşinci sorumuzda arkadaşlar bir harita verilmiş. İlk önce soruyu okuyalım. Karasal iklimin özelliklerinden biri de yaz ve kış mevsimleri arasındaki sıcaklık farkının yüksek olmasıdır. Buna göre haritada gösterilen şehirlerden hangisi karasal iklimin etkisi altındadır? O ile olan Ocak, T ile olan Temmuz'dur. O zaman bunlar arasındaki fark ne kadar fazla ise orası karasal iklimdir. Aradaki farkı bulacağız. Hemen İzmir'e bakıyorum. Aradaki fark on dokuz. yirmi yedi dereceden sekiz çıkıyoruz. on dokuz. Mersin'e bakıyorum. Bu on sekiz. Sivas'a bakıyorum. Eksi beş, yirmi, yirmi beş derece. Trabzon'a bakıyorum. Yine on beş derece. Aradaki en çok fark olan Sivas ilimizdir. O zaman karasal iklimde olan Sivas merkezidir. Aşağıya bakıyorum. Sivas B şıkkında. on altıncı soruya bakıyoruz. İlk önce soruyu okuyorum. Yukarıda bilimsel araştırma basamaklarından öncelikle hangisine yönelik bir açıklama yapılmaktadır? Öncelikle demiş. Bir araştırmaya başlamadan önce neyin araştırılacağından emin olunmalıdır. Araştırılacak problemin sınırları belirlenmelidir. Önce neyin araştırılacağı, yani konu burada tespit edilmesi gerektiği söyleniliyor. Bakıyoruz. A. Konuyla ilgili kaynakların incelenmesi. Bu değildir. B. Problemin çözüme yönelik varsayımların oluşturulması. B de değildir. Araştırma metninin oluşturulması. Bu da değildir. Araştırma konusunun belirlenmesi, işte öncelikli olanımız D şıkkı araştırma konusunun belirlenmesidir.